Kendimi göstermek istiyorum. Tamam. Şimdi bekliyoruz hemen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. Bir günde iki video. Neyse. Karakterin Türk mü? Evet. Şimdi ben ne e, e, diyeceğim şey demeyeceğim. E, siz görürsünüz zaten. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Futbolla alakası var mı? E işte. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Karakterin Beşiktaşlı mı? Hayır. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin on beş yaşından büyük mü? Evet. Karakterin çok küfür eder mi? Evet. Karakterin Granny videoları çeker mi? Bildi. Aa! Dur. Evet. E S oynuyor mu? Oynuyor. Bildi ya. Ya bildi ya. Tekrar zor soracağım.
Allah yine canım sıkıldı.
Ya yeter.
Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu
Tekrar oyna. Kara, e, ne sorsak ki? E, tamam ben buldum. Hadi yok. Karakterin kız mı? Hayır. E, D oynadım, hayır. Bacakları var tabii. Ay, ay, hayır dedik. Evet. Hayır. Hayır. Sakalı veya bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Bunu da bildi, çok kolay. Tamam hadi diyorum, chicken olmaz. Ya oha ya. Hayır. Hayır. Ya bildi bak ya. Bir hayır. Bilmiyorum ne alaka. Bilmiyorum. Yengeç burcu mu? Bilmiyorum. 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 Aa, söylemeyeceğim. Ne sorduğumu söylemeyeceğim. Evet, reklam geliyor. Oha nasıl bildin lan? Kendimi soracağım. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin Minecraft'ta mı? Hayır. Araba kullanmakta mı? Hayır. Bir YouTuber mı? Evet. Hayır. Ya. Seni tanıyor mu? Ya şimdi evet dersem hemen sen. O yüzden hayır. Yaşından büyük. Ya onu bir yıl sonra soracağım. Ay üç gün sonra soracağım. Ay üç gün nereden çıktı? İki gün sonra. Herhalde değil. Ne? Ya Of hayır. Hayır, kardeşim yok. Abisi var mı? Yok. Kardeşim yok. Babası ünlü bir mi? Hayır. Hayır. Ya arkadaşlar beni bir milyon yapın ne olur. Adımla aynı mı? Evet. Beynini <laughs> Hayır. Porçay? Hayır. Saçları boyalı mı? Şimdi onun saçları boyalıyken soracaksın ama hayır. Senin YouTube... <laughs> Ama beni tanımıyor dedim. Evet. <laughs> Neyse. Reklam. Lan oğlum. You. Uh. Videoda şey yok. Neyse. Hayır. Ya. Oo baş. Ya bak ben az önce Gihun'u sordum. Daha videoyu açmamışım. Allah'ım Gihun da bildi ama eski fotoğrafını koymuşlar. Birinci sezondaki. Neyse. Neyse başlatalım videoyu. Ya bu kendi kendine açılıyor ha. Tövbe tövbe. Ee, ne sorsak? üç yüz seksen sekiz. Aa hayır dedim. Evet. Evet. Mor saçlı mı? Hemen Thanos'a git. Hayır. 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 Yok. Aşık gibi de ölmüş müydü? Hayır. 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 Ya bak uzun saçlı. Allah. Hayır duruyor. O üç yine bitmiş ki. Videodayım. üç yüz seksen sekiz. Ya üç ya. Ya of. Ya adamlar yani kaybettikleri maçı çevirdiler ya. Bir şey demiyorum ben. Neyse akinatör. Neyse reklamlar bitsin de başlatırım. Yapıyoruz bu işi. Ya bak. Mola mola maka.
Ben yetmiş. Oha, eğlenceli. Finish. O B Z kardeş. Uh. Hayır. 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 Eğlenecek miyiz? Hayır. Neyse. Hemen videoyu başlatamıyoruz. Evet. Aa, çıkmış, neyse. Tekrar üç yüz seksen sekiz sorak. Aa, açık. Allah'ım ya. Boş yere yedi dakika. üç yüz seksen sekiz karakterin kız mı? Hayır. Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır ya. Saçı kıvırcıkmış. Hayır. Bir kadın mı? Hayır. Ya kadın mı diye sordu ya. Kırmızı tamamı kırmızıya boyattım. Hayır. Hayır ya, hayır. Bir kız var mı? Bilmiyorum. Ne bileyim ben. Bir lider mi? Ah! Bilmiyorum. Ne? K-pop gruplarında bir şarkıcı mı? Hayır. Ya bilmiyorum. Ya bu T V bilmem nesi ne ya? Hayır. Yaşlı mı? Hayır. Evet. Hayır. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Aga bilmezsin bunu da ya. Ya bilmezsin bunu da ya. Evet. Ya ne sorsam ya? Emirhan Kuri kendini sorduğunda bilemiyordu. Ben sorduğumda biliyor. Nasıl bir şey? Aa dur, reklamı durdurak. Reklam. Oh yeah. Başlat. Tekrar oyna. Kimi sorak? Emirhan C T N R. Meret Mudardan Alton.
mister No sandviçini Ofiste, okulda, yolda, tatilde, istediğin yerde ye.
<laughs>
Yumuşacık ekmekli soslu sandviçler.
Karakter Kore'de mi yaşamakta?
Sırlı Dardanel güvencesiyle.
Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Türkiye'de mi yaşamakta diyorsun? Emirhan e, C T N R bilmiyorum. Hayır. Evet. Evet. Bilmiyorum. Ee, Emirhan C T N R Roblox videosu çekti mi? Bilmiyorum. O ne ya? Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Minecraft. Hayır. Var mı? Bilmiyorum. F NAF. Hayır. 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 Evet. Hayır. <laughs> Ne alaka? Bilmiyorum dedim ya. Hayır. Hayır. Ya, bilmiyorum. Hayır. Evet. İkiz yok. Tepki videolarımı çeker. Hayır. Ya bilmemiş. Ah. Babamı soracağım. <laughs> Osimhen'i soracağım. <laughs> Osimhen'i soracağım. Dur. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Galatasaray'da oynuyor. Siyahi mi? Aga be. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden. Ya bildik ya aşk oyununda. Oha. Polis rolü hayır. Ya. <laughs> Oha. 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 Röveşata ke. Kimi soracak bunun bilemeyişi? Kendimi soracağım. Ya da babamı soracağım. Karakterin kız mı? Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Evet. Bak şimdi. Evet. Evet. Oo. Hayır. <laughs> Hayır. Evet. Ben. Oha oğlum ne diyorsun? <laughs> Hayır. Hayır. Ya oha hayır ya. Sülaleye sordun sen. Hayır ya söylüyorsun. Evet.
Babamın torunu var mı? Hayır. Babam otuz beş yaşına gelecek. Bak bunu yirmi beş... Ay yirmi beş nereden çıktı lan? Bunu üç ay sonra sor. Hayır. Hayır. Yaşlı tabii. Evet. Ya boş. Baban. <laughs> Oğlum her şeyi bilme lan, her şeyi bilme. Kimi sorsam Icardi. Reklam gelmiyor mu? Gelmedi. Çok iyi. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Siyahim hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Herhalde bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Ana tratine. <laughs> Devam edelim. Evet. Anan. <laughs> Ne lan? Hayır. Sağ ol. Tekrar oyna. Ana tratine. Evet diyorum. <laughs> Kendimi soracağım. <laughs> Yok, beni görmedi. Bakın.